Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir videoyla beraberiz. Her hafta sonu olduğu gibi eril ve dişil açılımı yapacağız. Bugün de bakalım hem eriller hem de dişiller ne durumdaymış, duygu, düşünce ve enerjilerine beraber bakacağız. Evet, benden özel ilişki analizi isterseniz aklınızdaki kişi ya da kalbinizdeki kişiyle duygu, düşünce, olası süreç, gelecek, sizin hakkınızdaki düşünceleri gerçek mi değil mi? Ya gidiyoruz ama Alev nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum, ciddi mi değil mi? Bu soruların cevabını öğrenmek istiyorsanız da aşağıda açıklama kısmında WhatsApp iletişim hattımız ve videomuzun üzerinde de WhatsApp numaralarımız mevcuttur. Oradan randevu oluşturabilir, gerekli bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, eğer bu kanaldaysan da her zaman söylüyorum zaten, birebir uyumlanmak zorunda değilsin ya da hani oy olacak olmadı diye bir durum yok. Geleceği Yaradan'dan başka kimse bilemez ama biz sadece öngörebiliyoruz. Kartları okuyoruz arkadaşlar. E, bu şekilde de e, dinlerseniz seviniriz. Enerjilerinizi güzele yönlendirirsiniz. Güzeller olur. Kötüye yönlendirirsiniz de kötüler olur diyorum her zaman. Ve şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Hadi bakalım o zaman şifa olsun diyorum. Bakalım günün mesajı neymiş bize söylesin. Manevi mesaj geldi. E hadi o zaman başlayalım. Sadece olumlu düşünmek değil mesele. Gereken yüzleşmeleri yapıp kaçmadan keşfetmek ve sonra olumlu düşünmen gerek. Olumsuz telkinleri asla ciddiye alma. Sana iyi gelme enerjideki kişileri gönder. Dışsal etkilere karşı savunmasız kalma. Gündelik içsel konuşmalarını ruhun dinliyor, kaydediyor. Olumsuz iç sesleri kes. Zamanını iyi yönet. Burada kısıtlı zamanın var. Kendine zaman ayır. Hayal kurduğun konular hakkında araştır. Enerji olarak bu konuların içine girmiş ol dedi. Yani güzel, çok güzel. Dedi ki sadece olumlu düşünmek değil mesele. Gereken yüzleşmeleri yapıp kaçmadan keşfetmek ve sonra olumlu düşünmen gerek dedi bize, değil mi? Evet, yani sen hiçbir şey yapmazsan hayatında da hiçbir şey olmaz. Türkçe meali bu arkadaşlar. Bariz bir şekilde sen adım atacaksın ki, sen harekete geçeceksin ki sistemde sana o hareketin, o adımların karşılığını verecek dedi. Çok bariz. Hadi bakalım o zaman an itibariyle başlayalım. Eril dişil açılımına. Her zaman bura eril, burası dişil olacak arkadaşlar. Bakalım bize neler söyleyecek eriller ve dişiller. Beraber bakalım, ayarlayalım. Erillerin dişilleriyle ilgili düşünceleri, erillerin dişilleriyle ilgili duyguları. Evet, şöyle bir bakalım. Erillerin değil, dişillerin erilleriyle ilgili düşünceleri ve duyguları diyeceğiz.
Bakalım bize neler gösterecek kartlarımız, değil mi? Bu destemizi de alacağım. Bakalım. Düşünceleri erillerin, duyguları erillerin diyeceğiz. Düşünceleri dişillerin, duyguları dişillerin diyeceğiz. Evet. Şu desteği de almak istiyorum. Evet. Hadi bakalım. Dişilerden başlayalım. Dişillerin düşünceleri diyeceğiz. Duyguları, erillerin düşünceleri, duyguları. Evet. Evet, ben hazırım. Siz de hazırsanız yavaş yavaş başlayalım ama öncelikle bir de enerjileri okuyacağız tabii ki. Hazır mısınız? Hadi bakalım, o zaman başlayalım. Önce dişillerin erilleriyle ilgili enerjileri neymiş bir bakalım. Evet, öfke, kızgınlık dedi ve bir o kadar da özlem ve hasret. Şimdi burada eri, dişillerin enerjisi erillerine karşı arkadaşlar, erillerini biraz cesaretsiz görüyorlar, biraz korkak görüyorlar veya risk almak istemeyen bir yapısı var erillerinin. Ve diyor ki gerçekten çok bu tavrım beni sinirlendiriyor, öfkelendiriyor ve gerçekten böyle sana ateşler püskürdüğüm bir dönemden geçiyorum diyor. Niye? Çünkü cesaretsiz ve korkaksın, risk almıyorsun dediği bir enerji içerisinde. Yani biraz kızgınlar dişiller erillerine ama bir o kadar da özlemliler mi? Evet, özlemliler ve hasretler. Yani ne kadar sana kızsam da, ne kadar öfkelensem de, ne kadar seni bazı konularda eleştirip suçlasam da sana olan özlemim, sana olan hasretim çok fazla dediği bir enerji içerisindeler dişiller arkadaşlar. Bakalım eriller ne durumdaymış dişillerine. Bakalım. Evet. Eriller bir suçluluk, bir pişmanlık içerisindeler ve bir üzüntüdeler arkadaşlar. Niye? Çünkü burada dişillerinin aslında kızdırdıklarını biliyorlar. Ama şunun da farkında. Evet, yani gerçekten suçluluğu kabul ediyorum. Pişmanlığımı da kabul ediyorum. Ve bundan dolayı da gerçekten üzgünüm. Yani ayrıldıysanız bu ayrılıktan üzüntü duyan bir eril enerji var. Ee, devam eden bir ilişkiniz var ise sizi kırmış ve sinirlendirmiş gözüküyor ve bundan dolayı da gerçekten pişman ve bir suçluluk duygusu var. Ve diyor ki ben bu suçluluk ve pişmanlık duygumu, bu üzüntümü mutluluğa çevirmek istiyorum ve bunu ciddi anlamda istiyorum çünkü ben dişilimle mutluyum diyor. Fakat evet, bazı hatalar ve pişmanlıklarım var mı? Var. Üzüntüm var. E bunu tabii ki Atlatabilir miyim? Tabii ki atlatabilirim ve atlatabiliriz dediği de bir enerji içerisinde gözüküyor. Ama hani mutlu olma enerjisi istiyor mu? Kesinlikle mutlu olmalıyım dediği bazı enerjiler içerisinde gözüküyor eriller arkadaşlar. Evet. Güzel, gayet güzel. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Eriller. Wow, eriller çok güzel. Fakat burada şunu çok net söyleyebilirim ki eriller dişilerine çok tutkun ve çok sevgi dolu gözüküyorlar. Bize kupa ikilisi kupa kralıyla geldi ve şeytan kartıyla geldi. Şeytan bu destede şu an için gördüğüm bir tutkuyu hissettirdi bana arkadaşlar. Burada e, diyor ki evet ben dişilimi seviyorum. Nokta. Yani gerçekten seviyorum ve e, onunla iyi anlaşıyorum. Onunla çok farklı bir boyuttayız sanki. Yani, ara, yani aramızdaki ilişki kesinlikle sıradan bir ilişki değil. Çok farklı. Ona karşı saplantılıyım, takıntılıyım, ona karşı tutkuluyum ve kendimi ciddi anlamda ona karşı bağımlı ve bağlı hissediyorum. Bakın burada şeytan kartı bağlı, zincire bağlı iki tane kurbağayı gösteriyor. E, gördüğünüz gibi. E, ya çok net şunu söylemeliyim ki e, biraz bağımlılık e, var mı erillerde? Evet var ama bu güzel bir bağımlılık e, ve e, tutkulu bir bağımlılık ve diyor ki evet seviyorum. Yani çok net seviyorum dedi bize. E, kutlamayla birlikte de diyor ki evet kabul ediyorum. E, bazı konularda kendimi kasıyorum, bazı konularda kendimi savunmada tutuyorum. Hala böyle direnç gösteriyorum dişilime karşı. Ama hani bunu daha ne kadar devam ettirebilirim bilmiyorum diyor. Çünkü ciddi anlamda ne kadar kendimi savunsam da, ne kadar savunmada tutsam da veya direnç gösterip ketum davransam da hala ona karşı çok yoğun duygu ve düşüncelerim var. Ve evet onunla mutluyum. Onunla yani bir şey olsa hemen onunla paylaşasım var diyor. Bakın eril enerjiler arkadaşlar. Sevincimi de hemen onunla paylaş, paylaş, paylaşış, paylaşış, işte paylaşasım var. E, mutluluğumu da onunla paylaşmak istiyorum. Eğlenmek istediğimde onunla eğlenmek istiyorum. Çünkü onunla gerçekten keyif alıyorum diyor. Üzüntümü de onunla paylaşmak istiyorum. Çünkü o benim diğer yarım veya o benim ciddi anlamda aşık olduğum, sevdiğim tek kişi ve bu kendimin savunma, bu direnç durumunu da açıkçası ne kadar daha götürebilirim bilemiyorum dediği çok net düşünceler içerisinde gözüküyor burada arkadaşlar. Ve e, açıkçası ciddi bir kendi kendine muhakeme ettiği bir dönemden geçiyor eriller. Ne konuda? Bir defa bazı eriller başkalarının ne düşündüğü çok önemliymiş onlar için. Yani çevresi ne düşünüyor, ailesi ne düşünüyor, arkadaşları ne düşünüyor. Anlatabildim mi? Biraz hani kendini düşündüğü bir dönemden geçiyor gözüküyor. Geçmiş de olabilir arkadaşlar. Ve diyor ki bir türlü e, bu ilişkiye odaklanamadım.
Odaklanamadım diyor. Başkalarının ne düşündüğünü düşünmekten kendi ilişkime bir türlü odaklanamadım diyor. Ve e, gerçekten de problemler yaşadık diyor. Ama şimdi ben açıkçası hani bu başkalarının ne düşündüğünü bırakıp artık ilişkimize odaklanmak istiyorum. Çünkü o benim ciddi anlamda en kıymetlim ve en değerlim diyor. E, ve onunla birlikte birçok hani maddi manevi zenginliğe kavuştum. Ve kendi içime doğru yöneldiğimde ise de zihnimin en derinliklerine de insem, zihnimin en üst seviyesine de çıksam her şey ona çıkıyor dediği bir düşünce içerisinde eriller. Ciddi anlamda sizin onun en büyük hazineniz olduğunu, değerli ve kıymetli olduğunu, artık başkaları ne der e, duygu durumuna girmek istemediğini ve çok net hani direnç gösterme konusunda artık bir direnç göstermeyeceğim dediği de çok bariz düşünceler içerisinde çıkıyor arkadaşlar, e, eriller. Evet, arada bir küslük varsa bakın çok net söyleyeceğim. İki senaryoya ayırıyorum şimdi burada. Eğer evli biriyle beraberseniz arkadaşlar bir küslük olduysa bunun sebebi üçüncü bir kişinin şeytani tavırları, yani nedir? Büyü olabilir, manipülasyon olabilir, nazar olabilir ama var böyle kötü bir enerji sizi ayırmış, sizi küstürmüş gözüküyor. Üçüncü bir kişi enerjisi gözüküyor arkadaşlar. Bu üçüncü kişi evli de, yani aklınızdaki kişi evli ise üçüncü kişi kimse o, evli değilse yine bir üçüncü kişi ilişkiye büyüdür, negatif enerjidir, e, ne bileyim manipülasyondur, yalandır, entrikadır. Bunlarla aranızı bozmuş gözüküyor, haberiniz olsun. Ama bu küslüğü de bitirmek isteyen bir eril var, haberiniz olsun. Eğer böyle bir duygu durum içerisinde değilseniz de dediğim gibi aranızda bir küslük ya da iletişimsizlik var ise artık bu durumu bitirmek istiyor. Çünkü ciddi anlamda daha bilge, daha olgun, daha düşünerek ve daha olgunca hareket eden ve ne istediğini bilen bir eril olarak size adım atıp size karşı bağımlılığını, size karşı e, takıntısını, size karşı saplantısını e, ama bunun aşırısı değil, bakın aşırısı çıkmadı burada. Bunun dozajında sizinle iletişime geçip devam edeceği adımlar atmayı düşünüyor mu? Kesinlikle öyle. Aziz enerjisinde geliyor arkadaşlar bize. Bazıları gerçekten evlenmek istiyor olabilir. Bazıları bu ilişkiyi ciddiye taşımak istiyor olabilir. Bunun içinse evet belki de kötü alışkanlıkları varsa bu kötü alışkanlıkları bırakmak istiyor olabilir. Ee, üçüncü kişiler varsa bu üçüncü kişileri bırakmak istiyor olabilir. Ya da engel olan, hani ciddi ilişki yaşamanıza engel olan durum ya da kişiler e, kimlerse ya da neyse bu durum e, gerçekten onları artık geride bırakmak istediği de bir duygu, bir düşünce içerisinde çıkıyor bize burada. Yani burada çok bariz e, eriller böyle aşka geldiği bir dönem e, ve şunun farkında, evet biliyorlar. Yani artık biliyorlar eril enerjiler. Yani evet seviyorum, evet onu istiyorum, evet onunla devam etmek istiyorum modunda netlik var. Çünkü duygularından eminler. Yani eriller gerçekten duygularından eminler gözüküyor burada.
Çok bariz. Hadi bakalım dişiller ne durumdaymış düşünce olarak. E, dişiller zaten bir karar. Dişiller de aşık. Bakar mısın? <laughs> Ay çok güzel çıktı. Yani evet istiyorum, seviyorum, aşığım ve karar verdim diyor. Bu kadar net. E, değil mi? Evet, kupa dokuzlusuyla geldi. Karar ve kupa asıyla geldi dişiller. Dişiller açıkçası bir hesaplaşma, bir konuşma, bir yüzleşme istiyor. Neden? Çünkü burada bazı dişillerin hanesiyle ilgili mevzular gündem olması veya erillerin hanesinde böyle hanesiyle ilgili mevzuların gündem olması biraz böyle problemler yaratmış gözüküyor. Yani erillerinin aile ve düzene yönelik meseleler, dediğim gibi haneyle ilgili mevzular biraz bu ilişkiyi sekteye uğratmış gözüküyor. Ama bu ilişki, hani bunu da artık geçelim, artık bunu da atlayalım, bunu da atlatalım diyen bir dişil var mı? Kesinlikle öyle gözüküyor ve bir konuşmak istiyor. Diyor ki ben e, gerçekten onunla her şeyi konuşmak istiyorum. Ben erilimle sıcak bir yuva kurmam ve aynı çatı altında olma arzusu içerisindeyim ve istekliyim. Ve evet, o beni gerçekten tatmin ediyor, tamamlıyor. Ben de onu tatmin ediyorum, tamamlıyorum. Ve sanki biz birbirimize e, gerçekten aidiz. İşte bunları konuşmak istiyorum diyen dişil var mı? Kesinlikle öyle gözüküyor. Zaten bir karar vermiş dişiller. Tamamen ki dişiller geçmişi geride bırakıp e, böyle ona yaralayan, onu üzen, hatta böyle e, ciddi anlamda e, onun böyle kötü süreçler yaşamasına sebebiyet veren kişi ya da durumları, geçmişten getirdiği kişi ya da durumları tamamen bırakıyor arkadaşlar dişiller ve bir kararla kendisini iyileştirme, e, ruhsal şifalanma, ne bileyim kalbi yaralıysa bu yaralı kalbin şifa yapması ya da çaresiz kaldığı durumlara bir derman arayışında olması mümkün gözüküyor. Ama bunun şifası gelecek mi? Kesinlikle öyle, çünkü bir karar vermişler. Yani dişiller bir karar vermiş. Bu ilişkiyi ve kendi hayatlarını şifalandırmak istiyor. Ve bunun için de geçmişi tamamen bırakmalı mı? Evet, kesinlikle geçmişi bırakmalı dediği bir duygu, bir düşünce içerisinde gözüküyorlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey söylemiyorum. Çok net, açık zaten. Hem eriller siz de görüyorsunuz hem de dişiller e, burada birbirlerine e, sevdiklerini, birbirlerini istediklerini ama hani engel ya da durum her neyse, engele sebebiyet veren durum her neyse artık bunları gerçekten bitirilmesi e, gerektiğini söyleyen eril ve dişil var. Yani düşünceleri aynı arkadaşlar. Kimi niyet edip dinliyorsanız birbirlerini seviyorlar, birbirlerini düşünüyorlar ve birbirleriyle bu ilişkiyi ciddiyete de taşımak istiyorlar gözüküyor burada. Evet, genelde hani erilin geçmişi bırakması çıkıyordu hafta geçtiğimiz haftalarda. Şimdi dişilin geçmişi bıraktığı bir hafta gözüküyor burada. Tamamen dediğim gibi onları üzen, onları sıkan durumları bitiriyor gözüküyor. Evet.
Peki duygular diyelim. Duygular, erillerin duyguları. Vallahi eriller dedim ya, kızgın olduğunu biliyorlar. Yani dişilerinin zaten kızdıklarını biliyorlar. Ve diyorlar ki elinde kılıç kılıç vallahi beni <laughs> budayacak diyorlar. Yani gerçekten e, kesecek beni dediği bir dişil var. E, sebebini ise e, belli ki kızdırmış sizi arkadaşlar. Sebebi bazıları için evet evlilik istemişsiniz dişiller. Eril evlilik istememiştir ve gerçekten bu ilişkiyi bitirmişsinizdir. E, bundan dolayı böyle size yapmış olduğu bir hata veya sergilediği bir tutumdan da pişman olmuş zaten ve bağışlamanızı isteyecek gibi gözüküyor. E, böyle sizi haksızlığa uğratmış gibi gözüküyor ki o benden ciddi bir ilişki istedi. O benden evlilik istedi ama ben e, gerek çevremdeki engellerden gerekse kendi hani belki de psikolojik sorunlarımdan dolayı bu evliliği reddettim. Onunla ciddi bir ilişkiyi reddettim ve onu çok üzdüm. Şimdi beni affetmesini istiyorum. Hoş görmesini istiyorum. Yaptığım hatanın ve sergilediğim tutumun ne kadar kötü olduğunun farkındayım ve pişman oldum. Ve ona bir adım atmak istiyorum. Ne kadar bana karşı öfkeli ve sinirli olsa da aramızdaki bu durumu düzeltmek istiyorum ve bağımızı derinleştirmek istiyorum diyen bir eril var mı? E, kesinlikle var gözüküyor burada arkadaşlar. Hepsini geçtim, zaten güneş kartıyla geldi gördüğünüz gibi. Kelebek ve gerçek aşk. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Değil mi? Çok güzel. Yani diyor ki tam da merkezde çıktı. Kalbin merkezinde gerçek aşk ve güneş çıktı. Evet, e, ben bu aşkın farkındayım. Ben bu sevginin ne kadar gerçek olduğunun, ben bu aşkın ne kadar gerçek olduğunun farkındayım. O benim hayatıma güneş gibi doğdu ya da bu sevgi, bu aşk benim hayatıma güneş gibi doğdu. Ve e, evet ciddi anlamda da e, onun dünyasının merkezinde olmuşsunuz arkadaşlar. Ve diyor ki şimdi zaten burada bir dönüşüm, bir yenilenme, ruhsal olgunlaşma, büyüme, ilkbahar gibi tazelenmiş hissetmek yazıyor kartta gördüğünüz gibi. Yani artık kalbini de bu şekilde e, yapmak isteyen, sizin de kalbinize güzellikler, ilkbahar gibi taze hissettirmeler, e, ne bileyim büyüme, dönüşüm, yenileme, mutluluk, aşk, duygu ve düşüncelerini çok net size de vermek isteyen eril görüyorum. Ve gerçekten de bir dönüşüm istiyor mu? Evet, bu ilişkiyi dönüştürüp değiştirmek istiyor. E çünkü dediğim gibi evlilik ve güneş kartı ve aşk kartıyla da e, bu ilişkinin ciddi olmasını artık çevre tarafından belki de duyulması gerektiğini e, burada bize gösteriyor. Ve diyor ki evet kabul ediyorum diyor zaten. Bakın diyor ki e, ben onunla çok fazla vakit geçirmedim, geçiremedim, çok fazla bir şey paylaşamadık.
Bunun farkındayım. E, ama onunla hani e, ne kadar az geçirsek de geçirdiğim zamanlarda gerçek mutluluğu onunla aldığımın farkındayım. Kendimden eminim. Çünkü onsuz kendimi mutlu edecek mevzular peşine düşsem de çok mutlu olamadım. Çünkü hiçbir şey yapmak istemedim diyor. Bakın eriller geçmişte ona mutluluk veren durum ya da kişileri e, yapmıyor arkadaşlar. Diyor ki eskisi gibi bana haz vermiyor artık diyor. Yani eskiden olduğum kişi olamıyorum. Çünkü bana zevk vermiyor eski alışkanlıklarım, eski yaptığım şeyler ya da eski kişiler, e, kendimi iyi hissettiren kişiler ya da durumlar e, beni iyi hissettirmiyor artık. E, açıkçası biraz daha kendini değiştirdiğinin farkında. Sizin de onu değiştirdiğinizin farkında ve diyor ki ben şunun farkındayım. O benimleyse mutluyum, o benimle değilse mutlu değilim. E çünkü dediğim gibi kendimi mutlu edecek mevzular peşine düşürsem de çok mutlu olamadım. Ama onunla olduğum zaman çok mutluyum. Evet, onu çok merak ediyorum. Onu çok özlüyorum. Ve e, gerçekten de onu stokluyorum diyor olabilir. Yani sizi takip ediyor olabilir, sizi gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Ve e, merak da ediyor. Bir defa size çok tutkun bir adam. E, burada değnekler çok böyle buram buram yanıyor zaten. Tutkun, merak eden, sizinle olmak isteyen, hatta belki de bir fırsatını bekleyip sizinle iletişime geçmek isteyen de bir kişiyi görüyorum. Şayet bana şunu sorarsanız, ya Alev sosyal medya engelimiz var, peki o kalkacak mı derseniz de e, çok net evet olur e, cevabım. Sosyal medya engeli varsa da e, bu engeli çok bariz bir şekilde e, kaldıracak erilleri görüyorum. Evet. Peki. Bakalım. Dişiller, duygular. Dişiller de aynı. Aynı aynı mücadele veriyor. Yani tutkulular. Dişiller de erillerine tutkun ama biraz açıkçası dediğim gibi böyle ya kendilerini biraz geri çekme eğilimine girmişler ya da erilleri kendini geri çekiyor ya da dişiller ya hasta ya da erilleri hasta arkadaşlar. Böyle bir durum var. Biraz onlarla cebelleşen dişil görüyor muyum? <laughs> Kesinlikle öyle gözüküyor. Evet, bakalım. Evet, diyor ki evet ayrılık ya da iletişimde azalma, soğukluk veya böyle uzaklaştığınız ya da araya giren bir ayrılık varsa arkadaşlar bundan mütevellit çok mutlu değilim diyor. Evet, bazı hakikatlerin ortaya çıkması ve büyük resmi gördüğüm bir dönemden geçiyor muyum? Evet, aynı şekilde görüyorum ama kendimi de ondan alamıyorum. Yani e, olayları, nedenleri e, görebiliyorum, büyük resmi görebiliyorum diyor. E, farkındayım da diyor. Ama hani e, onunla birlikte, yani dişi eriliyle birlikte dişiller evet bir ışığı yakıp o ışıkla bir yol alma isteği hala var mı? Kesinlikle var gözüküyor arkadaşlar. Evet, diyor ki zaten Evet, bazı gerçekler ortaya çıktı ya da bazı gerçeklerin daha net farkına vardım. Bu uzaklaşma ya da bu ayrılıkla. Evet, hala onu istiyorum, hala onu seviyorum ve ondan mesaj bekliyorum ya da kendi kendimi yiyip bitirdiğim bir duygu durum içerisindeyim. Acaba ona mesaj atsam mı, atmasam mı, arasam mı, aramasam mı? Hani egoyla çatıştığım bir dönemden geçiyorum e, dediği de bazı dişiller olabilir arkadaşlar. Evet, burada bakın küsseniz e, zeytin dalımız çıktı zaten. Gördünüz mü? Barış sağlamak, yeniden başlangıç, uzlaşmak, orta yolu bulmak, birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak ki zaten merkezinde erillerin gerçek aşk çıktı. Ve e, şey diyor ki dişilde, evet e, şu an belli ki biraz böyle aralar limoni olabilir arkadaşlar. İstediğiniz gibi ilerlemiyor olabilir. Ama bu durum bitecek gibi gözüküyor. Ve e, evet, artık bazı şeyleri geride bırakmak istiyor dişiller. Evet, dişiller artık böyle küslüğü geride bırakmak istiyor, ayrılığı geride bırakmak istiyor ya da kendi hayatında onu ilişkiye odaklatmayan durum ya da kişiler varsa onları çok net odak, e, hayatlarından çıkarmak istiyorlar mı? Evet, istiyorlar gözüküyor burada arkadaşlar. Yani e, demem şu ki e, burada gördüğüm kadarıyla dişiller de eriller de e, birbirlerini istiyorlar arkadaşlar. Ve diyor ki evet, bazen bazen kafamın içi, ruhum, kalbim karmaşa içinde kaybolduğunu hissediyorum. Çıkmazlarım var, dura, duvara çarpıyorum. Bir çıkar yol arayıp bulamıyorum diyor. Ama e, açıkçası ona da karşı konulamaz bir çekimim var diyor. Bakın, ona da karşı konulamaz bir çekimim var ve ciddi anlamda e, mücadele ediyorum diyor. Yani kendi inandıklarımı savunuyorum, e, ilişkimi savunuyorum ya da ilişkime e, gerçekten müdahale eden durumları artık aradan kaldırmak istiyorum. E, çünkü aramızdaki hala çekim çok kuvvetli olduğunu burada çok net görüyorum diyen e, çok bariz dişiller var arkadaşlar. Aslında her iki taraf, yani bir düzelme olmuş gördüğüm kadarıyla. Eril de dişil de birbirlerini seviyor arkadaşlar ve özlemliler gözüküyor. Fakat bu hani o adım atsın ben adım atayım. O adım bana ne, o adım atsın bana ne, o adım atsın modunda bir duygu durum içerisine girilmiş gözüküyor. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki eğer küs ve ayrıysanız bir barışma ve bir yeniden birleşme adına bir iletişim olacak gözüküyor. Evet, engeller varsa, dişilde de erilde de engeller varsa, sosyal medya engelleri, bunların tamamen biteceği bir dönem mi? Kesinlikle öyle gözüküyor. Her iki tarafta yeniden bir yola çıkmak istiyor. Her iki tarafta eğer devam eden bir ilişki varsa e, bu ilişkiyi daha tutkulu, daha hani güneşli diyeyim, daha pozitif, daha net ve daha ciddi e, devam ettirmek istiyorlar. Eril de dişil de sevgilerinden emin gözüküyor arkadaşlar burada. Yani çok net burada bir emin durum var.
Artık sevgimden eminim dedikleri erilinde dişilinde e, duygu durumları var gözüküyor. Evet. Artık sevgimden eminim dedi erilde dişilde. Çok güzel. Peki. Hadi bakalım o zaman ne söylemek isterlermiş birbirlerine bakalım, değil mi? Güzel çıktı. Uzun zamandır bu kadar net ve güzel çıkmıyordu eril dişil enerjileri. Demek ki kolektifte bir sevgi pıtırcıkları e, var mı? Var gözüküyor burada açıkçası. Evet, şunu alacağız. Peri'nin destelerini kullanacağız bugün. Evet. Hadi bakalım eriller dişillerine ne söylemek istermiş? Her bir kart farklı bir erili temsil edebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sen sen de değilsin, ben de olduğum kadar diyor. Çok özlemli ve güzel bir söz. Karşılaşsak hala münakaşa ederiz. Sıkıldım, anlıyor musun <laughs> demek istermiş bazı eriller. Hadi bakalım. İnan ki aramızda yaşanan vakalar zihninde büyüttüğün kadar fevkalade bir şey değildi. Telafisi mümkündü dedi. Ve son olarak da belki beni hissiz biri olarak tanıdın. Oysa ki bütün varlığıma hakim olan meçhul bir ızdırap yaşıyorum dedi bazı eriller. Evet. Peki dişiller? Hadi bakalım. Dişiller ne söylemek istiyormuş? Bir bakalım. Dişiller. İçimdeki çocuk ve ben sana öyle alıştık ki beni üzmeden, üzmenden korkuyorum. Bilhassa ağlarsa bu çocuk korkarım. Öfkemin şiddeti seni ziyadesiyle incitir dedi. Evet, senin için ağlamadım, sen tarafından ağlatıldım dedi. Rica ederim duygularımla oynamayın dedi. Ve son olarak da hasta değilim, kırık döküğüm dedi. Vay, kırılgan dişiller var. Evet, açılımlarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Eril ve dişil. Evet, dediğim gibi bazı dişiller, bazı eriller farklılık gösterebilir. Enerjiler farklılık gösteriyor çünkü arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bana böyle tarot ya da katina seanslarımda soruyorsunuz ya. E bu değişir mi? Değişir tabii ki. Enerjiler değişirse her şey değişir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Sizin ya da aklınızdaki kişinin alacağı iyi ya da kötü haberler, sizin ya da onun yaşayacağı iyi ya da kötü olaylar ilişkiyi de hayatı da değiştirebilir. O yüzden her şeyi enerji diyoruz. O yüzden her şeyin güzel enerjilerle empoze edin, düşünün, hayal edin. Evet, zaman zaman enerjiniz düşüyor olabilir. Zaman zaman kötü düşünme, karamsarlığa düşme gibi durumlar içerisine girebilirsiniz tabii ki. Ama bundan da çıkın, hemen çıkın. Yani, e, yani biz biraz seviyoruz, arabesk toplumuz, acı çekmeyi seviyoruz değil mi?
İşte bundan biraz vazgeçin ya. Mutlu olmayı seçin, mutlu olmayı sevin biraz. Yani sürekli depresif şarkılar dinlemeyin. Sürekli depresif e, e, böyle düşüncelere girmeyin. E, sürekli sizi depresyona sokacak insanlarla konuşmayın. Biraz kendinize dediğim gibi özen gösterin bu konuda. Ve ciddi söylüyorum, enerjilerinizi iyi yöne iletirseniz evren de size onu verir. Yani her zaman söylüyoruz, evren kocaman bir aynadır. Sizi size yansıtır. Çok net hayatınıza da. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ya iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Sevildiğimi de biliyorum. Dediğim gibi benden seans almak isterseniz de aşağıda ve videomuzun üzerinde WhatsApp iletişim hatlarımız mevcut. Ee, oradan randevu ve bilgi alabilirsiniz. Aramayın arkadaşlar, açılmaz. Sadece mesaj olarak e, size dönüş yapıyoruz. Randevu ve bilgi olarak. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.